Zuhal Hanım, aman tanrım, çok güzelsiniz.
Necla. Ben de aynı şeyi sana söyleyeceğim. Sen de öylesin.
Çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim. Şöyle sana versem sana zahmet.
Tabii ki alırım. Buyurun.
Saçlar da ne güzel olmuş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İşte yine yeniden karşınızdayım. Ve TV8 izleyenlere merhaba diyorum. Ekibime de merhaba diyeyim o hal. Ay, ay bordolar. Bordo, aa, o onlar. Sen mi yaptın o mumları o kupların içine?
Evet. Evet.
Aa, çok değişik.
Çiçeğimi de ben yaptım.
Çiçeğini de sen mi yaptın?
Evet, tasarımını ben yaptım.
Yarışmacılar ne kadar maharetli. El hünerleri var. Değil mi? Zanaat da gördük 2 gündür. Dün de öyle ona keza Ayşe'nin de vardı.
Teşekkür ediyorum.
Senin de öyle farklı materyal ama hoş hoş güzel. Aa, suplalar altın yaprak gibi adeta.
Evet.
Yemekler ya yemekler en önemli şeyler.
Yemeklerimiz yetişti.
Ne güzel, ne güzel.
Bana göre her şey tam kıvamında oldu.
Hadi bak suflem var.
Her şey suflem var.
Biliyorsunuz sevgili izleyenler o esnada pişirecek. Zaten hazırdır.
Evet. Hazır. Kaplarıma koydum. Her şeyim hazır.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir yarışmacı suflesi çiğ kaldığı için yarışmayı kaybetti.
Ben güveniyorum.
Su gibi kalmıştı. Yani çok güzel yapmıştı. Kestane, dondurmalı, çikolatalı falan filan. Yani onun timingini öyle güzel ayarlı ki alarm kur ya. Alarm kur.
Evet, o konuda fırınımızı ayarladık.
Alarm öttüğünde git. Onun bir dakikasını falan sen biliyorsundur zaten.
Biliyorum.
Yani ah geldiler. Ay daha bir şeyler söyleyecektim.
Evet. Sevgili misafirlerim.
Ah sevgili misafirler çok sevdiler birbirlerini.
Necla Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Aman tanrım, herkes benim için ne kadar özenmiş,
Çok şıksınız.
Evet, merhaba.
ne kadar onur oldum. Siz hariç Muhammed Bey.
Merhaba. Ben hariç.
Zuhal Hanımcığım.
Fıstık yeşili.
Merhabalar.
Çok güzel. Aa,
Teşekkür ederim.
Zuhal Hanım, bu ne şıklık.
kahraman iki dirhem bir çeki. Ay sen de Abigail.
Merhaba Zuhal Hanım. Evet.
Hoş geldiniz. Ay merhaba Muhammedciğim, sen de gömleğin falan.
Hoş buldum. Merhaba.
Herkes ne kadar şık. Sanki büyük final mi çekiyoruz ayol?
Evet.
Aa, sanki adeta final gibi. Çok teşekkür ederim özenip geldiğiniz için.
Sizin için.
Çok teşekkür ederim.
Sizin için.
Hepimiz için ve seyircilerimiz için ve kendiniz için en önemlisi.
Ve evet. <laughs> Evet.
İnsan kendini ekranda izledi. Ay ne güzelmişim be demeli değil mi?
Evet.
Kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
Evet. Buyurun, siz çok güzelsiniz ama masa güzel mi? Görüşlerinize buyurun, açıldı masamız. Bu arada hemen ufak bir detay. Ortadaki çiçeği tıpkı senin gibi Necla kendisi yapmış.
Eline sağlık. Güzel olmuş.
Beğendi mi peki Ayşecik?
Evet, emek vermiş.
Ayşecik.
Emek verilen işlemleri ben hep severim zaten. Değer vermek, emek vermek, misafire önem vermek güzel bir şey.
Değil mi? Geri kalanı nasıl masanı nasıl değerlendiriyorsun?
Güzel, klasik sayılır. Sadece mumlukların altlıkları biraz.
Demokrasik gibi. Ha, mumlukların altını da kendisi yapmış.
Evet, biraz bu mumlara uygun bulamadım sadece.
Mumların şekilleri de.
Mumlar güzel, evet.
Değil mi?
Bu mumlara uygun bulamadım sadece.
Değil mi? Değişik. Ha, uygun bulamadın. Sen nasıl buldun?
Genel olarak güzel.
Aslında onların kendi mumlukları vardı ama kamera açısına gireceği için bunları masama daha uygun buldum.
Genel olarak güzel. Ha, daha
O
Çok
yüksekte.
açıdansa bilemiyorum ama
uzunlardı çünkü. Evet, çok
Daha uzun bizi bozuyor.
olabilir o açıdansa.
uzunlardı.
Evet, peki.
Mumları yakmadım, size soruyorum. İsterseniz yakabilirim.
Ceylo?
Ben biraz karışık buldum. Spor mu yoksa hani avantgard mı, böyle demokrasik mi, böyle arasında kalmış diye yani arada yani çok beğenemedim değil.
Demokrasi.
Ben aksine masamı çok uyumlu buluyorum şu an.
Yani gerçekten sporla böyle ikisini karıştırmışsın.
Kadehlerimle çiçeğim, tabaklarım birbiriyle tamamen uyumlu. Amerikan servislerimi de yine öyle görüyorum. Bana göre çok şık görünüyor masam. İç açıcı görünüyor.
Peki.
O size göre öyle.
İçim açılıyor baktıkça. Canım masam.
Size göre evet içiniz açılmış ama bize göre
Canım masam.
Oh.
benim içim açılamadı.
Canım masam diyor. Kahraman hero konuş.
Ben genel olarak çok iddialı buldum. Kendisi gibi.
Yani Necla'yı taşıyan bir masa mı?
Tabii. Aynı Necla Hanım'ın yapısıyla gibi. Yani nasıl söyleyeyim? Çok iddialı.
Rengarenk mi diyorsunuz?
Çok çeşit çeşit, ne çıkacağı belli değil.
Aynı yemeklerim gibi.
Ne çıkabilir olan burada çıkan çıkmış zaten.
Yani <laughs> diyorum ya, çiçeği için teşekkür ederiz.
Daha nereden ne çıkacak?
Çok güzel bir jest olmuş.
Evet. Peki Muhammed?
Şimdi Necla Hanım benim masama dedi ki çok sade. Ondan sonra
Ama seninki de hiçbir şey yoktu ki. Boştu.
Aynen.
işte Ceylan Hanım'ın masasına başka bir şey söyledi. Ayşe Hanım'ınkine işte bir şunlar eksik dedi.
Yok, masasını beğendim. Ceylan Hanım'ın masasını beğendim.
LED ışıklar eksik falan demiştiniz. Burada bir disko topu eksik. Yani her şey var. Bir de kıyafetle alakalı bir şey yaptınız.
Senin için getiririm istiyorsan.
Bu da sanki geçen haftaki kıyafetimize benziyor gibi yani.
Geçen hafta mı?
Hayır, o şeker pembeydi.
Sanki kendisi yapmış gibi. Bu.
Şeker pembeydi. Ayrıca bu masa örtüsü...
Yani geçen hafta giymiş, buraya masa örtüsü olarak getirmiş gibi.
Yok, bu masa örtüsü buraya ait.
Rengini hiç sevmedim ben.
Bu masa örtüsü buraya
Rengini sev.
İlk defa bir masa beni bu kadar rahatsız etti diyebilirim.
ait. Bence
Bu hafta.
Evet.
psikolojik. Bana duymuş olduğun enerjiyle alakalı o. Ben masamı çok beğendim.
O enerjiyle alakalı olsa daha iyi hissetmem lazım. Kötü hissettirdi.
Hayır, kötü hissediyorsun ya bana karşı. O yüzden o psikolojinle alakalı.
Aa.
70'li yıllarda gibi hissettim kendimi.
Sakin ol, sakin ol. Daha yemeklerim gelmedi.
70'ler nostaljik.
Yani her şey parlıyor.
Evet, çünkü bunlar annemin çeyizi.
Aa ne güzel.
Anneannemin vitrinine benziyor işte bunlar.
Evet, annemin çeyizinden bunlar.
Aynen.
Ay.
Ve hiçbir zaman şıklığını kaybetmeyecek kızımın babaannesi.
Anneciğin hayatta değil mi? Ha doğru, tamam. Çok sevgiler, selamlar.
Hiçbir zaman şıklığını...
Kızınla da tanıştım.
Evet, size çok teşekkür ediyorum.
Resim çektirdik. Çok tatlı maşallah, ne güzel.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne olgun bir kız.
Evet.
Evet, yaşından olgun.
Kayınvalidesi de geldi Zuhal Hanım.
Ha ne söylüyordun? Ex kayınvalidesi de geldi ha?
Evet. Çok ağladık, biraz ağladık, duygulandık, evet.
Olur öyle. Ne güzel ama destek mesela.
Sunumda duygulandık.
Belki izlemeyen izleyicilerimiz vardır. Neyse biz tabaklarımızı seni çok lafa tutmayalım. Servise başla.
Tabii.
Teşekkürler, eline sağlık. Necla bir evlilik yaşamış. Sonrasında ayrıldığı eşinin ailesiyle tıpkı ailesi gibi bir bağ kurmuş ve kendi anne babamı çok tanıyamadım dedi. Ama onlar bana sahip çıktılar dedi. Böyle de bir hikayesi var. Ne mutlu sana, ne mutlu onlara.
Masa düzeni gerçekten hiç tarzım değildi. Ben doğalım, doğallıktan yanayım. Çok şıkır fıkır her yer bir yerdeydi. Bana göre değildi.
Masa düzeni klasik bir masa düzeniydi. Mumlukları beğenmedim, altlığı yoktu. Genel olarak fena değildi ama çok karışıktı aslında, biraz karışıktı.
Masa düzenini beğenmedim. Masa düzeni güzel değil, çok karışıktı.
Kendi zevklerine göre yorum yaptılar. Şöyle bir şey vardır ya, hani bütün renkleri birbirine uydurma çabası vardır insanlarda. Çok demode buluyorum ben bunu. Üç uyumu yakaladığım zaman ben onu güzel ve şık buluyorum. Üç uyum da var masamda ve çok iç açıcı. Baktıkça içim açılıyor.
Menü nasıl Muhammed?
Menü çok basit Zuhal Hanım. Niye çok basit?
Niye?
Mesela bir restorana gittiğimiz zaman Necla Hanım'ın menüsündeki ürünleri 3'er dakika arayla Sipariş edebileceğimiz bir menü.
Evet.
Domates çorbası.
3'er dakika ara mı?
Yani domates çorbası dediğiniz zaman 3 dakikada domates çorbası gelir.
Evet.
Ondan sonra Çin böreği dediğiniz zaman belki 1,5 dakika falan fritözden çıkar gelir.
Evet.
Ekstra hiçbir şey yok.
Diyorsun.
Aynen. Ondan sonra sadece kafede bari sosu kendi mi yaptı acaba? Çünkü genelde hazır.
Kafede para öyle 3 dakikada gelmez ama.
Çok çok zor bir sos.
Et yemekleri için bir 20 dakika bekleriz zaten.
İşte
İster, evet, mühür olur.
Şatobriand'sa 45 dakika ayırın lütfen derler.
aynen.
Evet.
Tatlı da suflede şey yani artık okul kantinlerinde bile satılmaya başladı. Mikrodalgada ısıtıp okul kantinlerinde satıyorlar.
Fincanda.
Ama onlar hazırları değil mi ya?
Ama basit, çok basit. Yani farklı bir lezzet görmek isterdik.
Lütfen bana bir sufleyi anlatır mısınız?
Güldü değil mi?
Size sufleyi anlatır mıyım?
Evet.
Bana sufleyi anlat.
Bana sufleyi anlat.
Mesela çikolatasını benmari yaptınız mı?
Bana bir lütfen sufleyi anlatır mısın?
Benmari'de erittiniz mi çikolatasını?
İnternetten öyle mi gördün?
Hayır.
Okul kantinlerinde diyor.
Hayır, tereyağı eritilir, tereyağı eritilir. Ondan sonra içerisine çikolatası koyup eriyene kadar
Kadın servis yaparken tarif veriyor ya.
Nerede erittiniz işte?
çırpılır.
Dur şimdi tatlıya gelmedik daha,
Tereyağının içinde.
Tamam.
dur. Genel geçer konuşalım da sonra detaylı yemekler geldikçe sıra sıra tabii ki konuşuruz ama çok basit buldu menünü ve okul kantinlerinde mikrodalgada ısıtıp veriyorlar dedi. Sen nasıl buldun?
Vay canına, hangi üniversiteye gidiyorsun?
Hero.
Çok merak ettim.
Konuştuklarından istinaden menüsü bana çok basit geldi. Gün boyunca şişti şişti. Bence bugün menüyle patlayacak. Öyle düşünüyorum.
Ya ben şöyle kadınım, ben böyleyim, tırnaklarım böyle, yapım böyle, domino artım bozuk.
Herkese giydirdi giydirdi.
Bir daha yapar mısın? Kaçırdım. Lütfen bir daha yap.
İyi ki kaçırdın gerçi de.
Bir daha yap, kaçırdım.
Yok şöyleyim, olmamış, bu böyle, sen böylesin, sen şunu yaptın, bunu yaptın.
Bu ses nasıl çıkıyor senden ya?
Ya bilmiyorum.
Ay ben yani normal ses tonu da çok ince de değil hani.
Normalimde kalın, evet.
Kalın bas bariton gibi sesi var adamın, konuştuğunda koloratür soprano veriyorsun bir anda.
Evet.
Vallahi çok güzel.
Sağ olun.
Tırnak demişken tırnaklar ben dikkat etmedim.
Zuhal Hanım bütün süresi boyunca hep eldivenle çalıştı. Tırnakları kesik ama ojeli olduğu için eldiven
Oh,
Ha,
taktı.
rahatladık.
kesti ve eldiven. Tabii canım biz zaten başka türlüsüne müsaade etmiyoruz. Sen nasıl buldun Ceylo?
Yani Zuhal Hanım kaç gündür herkese gastronomiden şöyle anlıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum deyip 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 yani önümüze bu menüyle gelmesi gerçekten beni çok şaşırttı.
İddialı mı konuştu?